Güzel insanlar, sizlerden gelen soruları cevaplayacağız şimdi. Umarım çok yıpratıcı olmaz deyip şöyle ilk soruyu çekiyorum. Ufuk abi bir sözüm var asla uzun başladık. Ufuk abi bir sözüm var asla unutmayacağım. Sabah altıda kalkıp sekiz saat çalışırsanız başarılı olursunuz diyenlere karşılık olarak başarılı olsaydı müezzinler dünyanın en başarılı insanları olurdu diye.
Onu ben bunu sen şunu ben onu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak.
Hem güldüren hem şahsen bana aşağılayıcı gelen bir cümle. Fakat bunu başarının sırrı gibi anlatıyorsunuz. Sizin gibi başarılı olmak için ne yapmam lazım? Sizi rol model olarak örnek alıyorum. Rutininizi öğrenip bunu da denemek istiyorum. Lütfen rutininizi bizimle paylaşır mısınız? Teşekkür ederim ama düzelteyim. O bir örnek. Yani samimiyete dayalı üniversitelerde yaptığımız bir örnek. Yani bir başarının tek bir ölçütü olmadığını anlatmaya çalışıyorum sadece. Bunu başka örneklerle de açıklamak mümkün. Zaten başarı neye başarı dediğiniz de çok önemli. Çok kısa bir hikaye anlatayım. Sir Stanley Matthews, adam ilk Ballon d'Or'u alan insan, ilk kramponu giyen futbolcu. Çok başarılı bir kariyer ve Sir unvanını almış, düşünün. Ve müthiş bir futbol kariyerini bitirdikten sonra antrenörlük yap, yapmaya karar vermiş. Volta'yı Afrika'ya atmış. Gitmiş orada hani ırkçılık vesaire de olduğu için onun karşıtlığında mücadele edebilmek için bir kariyer inşa etmiş. Belki de bir kariyeri heba etmiş. Çünkü o kariyer, o futbolculuk kariyeri çok daha büyük takımları çalıştırabilirdi. Şimdi burada dursam ve bu hikayede siz neye başarı diyorsunuz diye sorsam bence sizin başarıdan anladığınız şey odur. O nedenle başarının bir ölçütü yoktur demeye çalıştım. Şimdi öte yandan benim kendi rutinime gelecek olursam ben e, benimle beraber çok fazla genç arkadaşım çalışıyor. Mesleğe çok fazla atılmak isteyen genç kardeşlerimize karınca kararınca yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve onlara her zaman aynı şeyi söylüyorum. Merak duygunu körükle, merak duygusu olmadan bu iş yapılamaz. Ne olur oku. Özellikle ekran önüne çıkacaksan Ahmet Hamdi'den başlayarak Türk diliyle ilgili bir dil işçiliğine kendini ada, e, fikir işçiliği de işin bir diğer tarafı olduğu için nerelerden besleniyorsan o kaynakları tara. Bu bazen gazete okumak olabilir, bazen dergi karıştırmak olabilir, bazen seyahat etmek olabilir. Benim rutinimde orada hepsi var. Ben hala günlük gazeteleri de okurum. Makale de okumaya çalışırım. Çok bulamıyoruz ama yerli yabancı bütün kaynakları da tararım. İnsanlarla da çok fazla konuşurum. Hayatın içinde de olmaya çok çalışırım. Çünkü hayatın içi sana hikayeleriyle hem dil işçiliğine hem fikir işçiliğine katkılarıyla gelir. Çok kısa vaktimiz olduğu için çok kısaca böyle izah edeyim. Böyle muhabbet mi olur? Biraz sakin konuş. E, hararetlenmişiz. Konu neydi acaba? Bilmiyorum. Bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Ama haklı. Futbolu niye bu kadar yüksek sesle konuşuyoruz diye ya da konuşuyorlar diye bazen ben de hem kızıyorum. İçinde bulunduğum zaman ben de rahatsız oluyorum. Çok haklı bir eleştiri bence. Alt tarafı futbol yani. Eğlenmemiz için var. Nereden geliyor bu değirmenin suyu? Hangi değirmenin suyu?
Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
<laughs> Keşke. <laughs> Ve hesabını veremeyeceğimiz bir şey yok kardeşim ama yanlış kişiye yanlış soru. Çünkü hiç öyle bir hayatım olmadı. Hiç öyle bir hayatım olsa da vurgulamaz, vurgulamazdım. Vurgulamadım da bugüne kadar. Hayatım ne durumda olursa olsun kötüyü de iyi de hiç göstermemeye gayret ettim. Çünkü olan var, olmayan var. Başka insanları da düşünmek lazım bence. Hayatınızda en boş harcadığım şey şudur dediğiniz nedir? Valla iki gün aynı olan ziyandadır deniliyor ya. Aynı şeyleri yapmaya başlıyorsam kendimi ziyanda hissediyorum ve çok mutsuz oluyorum. O yüzden uykusuzluk yapıyor. Bu mesleği yapmak istemeye ne zaman karar vermiş? Çok selamlar kendisine. yedi yaşında ilkokul birinci sınıf. İlkokul sıra arkadaşı benden daha çok sahipleniyor bu hikayeyi. Serkan, görüşürüm hala. Ee, hani hocalar klasik sorar ya büyüyünce ne olacaksın diye. Bana bu soru sorulduğunda ben spor spikeri olacağım demişim. Kısmet, nasibim oldu. Ee, bu konuda hep, hep şükrederim. Ve sıradaki soru. O uzun bir soru. Önce yabancı var, sonra yabancı hakem. Böyle böyle her şeyimizi dış güçlere bırakmaya devam mı? Sen de bu yabancılığı çok sevenlerdensin. Çok yabancı sevdanız varsa gidin yabancıların peşinden kardeşim. yüz yıl önce de sizin mandacı zihniyetinize direndik. Eyvah. Atatürk'ün mücadelesi sizin gibilere karşıydı. Bugün de aynısının benzerini yaşıyoruz. Yıldıramayacaksınız, yıkamayacaksınız. Her şey güç. Bu yanlış kanal olabilir mi? <laughs> Bir haber kanalı yorumcusuna mı geldi? Ben herhangi bir şeyin yabancısını istediğimi hatırlamıyorum.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Yabancı hakem derbiyle ilgili böyle bir tartışma olduğunda yine bunu yazan arkadaşlar gibi, kardeşler, abiler, ablalar gibi onları düşündüğüm için ne olur birbirlerine düşecekler. Tarafsız ol, tarafsızlığın iki tarafında inandığı biri gelsin yönetsin de şu maç kazasız belasız bitsin dedim. Onun dışında hiçbir konuda ve hiçbir şekilde ben futbolda mezhep, meşrep, milliyet ya da ne bileyim cinsiyet hiçbir zaman ayırmadım. Yani onu söyleyeyim. Hatta ben bugün federasyon başkanı olsam kadın futbolu başlığında kullanmam. Futbolu tek başlıkta ele alırım. Bunun muhatabı ben değilim ama
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
kızmış bir şeye. Aa, yapacak bir şey yok. <laughs> Ama ben değilim o kızdığın kişi. Ufuk abinin sektördeki mücadelesini ve bugünlere nasıl geldiğini dinlemek isterim açıkçası. Ee, ben liseden beri takip ediyorum kendisini. Hani aşırı çalışkan bir adam. Ee, herkes bilsin isterim demiş. Teşekkür ediyoruz. Bunun için burayı işgal etmem <laughs> lazım. Bir saat konuşurum. O yüzden sözüm olsun. Çok da anlatmayı böyle sevmiyorum. Yine o ilk sorudaki başarı mevzusuna geliyor. Böyle başardım falan. Onları çok seven birisi değilim ama denk geldikçe inşallah başka bir zamanda, daha geniş bir zamanda anlatayım. Sözüm olsun. Ufuk Kaan Karaca, Karacan gibi dürüst ve doğru bir insanı televizyonda görmek gelecekte umut veriyor. H T Spor'da olma sebebiniz ne? Çok teşekkür ederim güzel sözleriniz için. Ee, valla bazen evde babamı bile e, yaptığım işe inandırmakta güçlük çekiyordum. Televizyonun hala reputasyonu çok yüksek. Babam bile televizyonda görünce yaptığım mesleğe biraz daha saygılı bakıyor. Bizim ilk sebebimiz oydu ama H T Spor'da çok e, değer verdiğim insanlar var. E, sağ olsunlar, o değeri bize de hissettirdikleri için buradayım. Bir şeyleri değiştirmek adına da e, burada da farklı bir şeyler yapabilir miyiz ümidiyle geldim. E, teşekkür ediyorum.
Ufuk Bey, sizi anlamaya çalışıyorum ama hemen her konuşmanızda Galatasaray hazımsızlığı sızıyor. Nesnel olmaya çalışıyorsunuz ama olmuyor. Buna katılmıyorum. Nesnel olmaya çalışıyorum falan da diyemem. Böyle bir iddiada bulunduğumu hiçbir zaman ifade etmedim. Bir futbol severim, çok yanıldığım da oluyor. Ee, herkes gibi. Bunu da çıkıp açık yüreklilikle söylüyorum. Galatasaray konusuna gelecek olursak ben medyada biraz farklı konumlananlardanım. Belki de tekim. Üç büyük kulüp televizyonunda da çıkan tek yayıncıyım. Öyle bir özelliğim var. Galatasaray'da da iki sene çalıştım. Hala da hep söylerim kariyerimin en keyifli zamanları orada geçti diye. Dolayısıyla ben herhangi bir konuda yorum yaparken hazım, hazımsızlık vesaire diye bakmam. Futbol severi merkeze alarak fikrimi beyan ederim. Bu bazen ters gelebilir. Çünkü çok karanlık bir, çok çünkü çok kaotik bir ortamda artık yayıncılık yapmaya çalışıyoruz. O işte belli yorumlarım hoşa gitmiyor olabilir ya da yanlış yerden bakıyor da olabilirim. Yani çok da e, bu konuda şey diyemeyeceğim yani. Hep ben doğru söylüyorum da diyemeyeceğim. İzleyicimiz öyle gelmiştir. Bunun tam tersine de çok sık rastladığımı söyleyeyim. Ama çok şükür kulüplere sonsuz saygı. Çünkü o kulüplere gönül veren milyonlarca insan var. Onlara saygısızlık etmeyi göze alamam açıkçası. Ufuk Kaan ekrana çok yakışıyor. Dijitali takip edenlerin dışında ulusal basını takip edenlerin de onu tanıması sevindirici. Ekranlarda uzun yıllar kalıcı olmasını isterim. Fenerbahçe taraftarı olarak tespitleri, yorumları için de ayrıca teşekkür ederim demiş. Gördüğünüz kötü de var, iyi de var. İyi düşünen de var. Hepsine eyvallah ve çok teşekkür ederim. Ee, iyi de olacak, kötü de olacak. Çünkü konuşarak iş yapıyoruz. Bizim ligde neden kadın hakemler bu kadar etkili değil yakın zamanda yaşanan olaylardan sonra? Gülücük artık hiç de etkileri olmaz. Sence bu ne kadar doğru? Ee, Federasyon Başkanı Kadınlar Günü'nde dedi ki derbiyi keşke bir kadın hakem yönetse dedi. Sonra Kadınlar Ligi'ndeki derbiye erkek hakem erkek hakem atadı.
Nasıl?
<laughs> Söyleyeceklerim bu kadar. Bağırıp çağıran spor yorumcular hakkında ne düşünüyorsunuz? Az önceki konu. Bence buradan gayet komik duruyorlar. Sözde taraftar en sinirli benim diye gösterip kendini sevdirecekler ama futbol taraftar kitlesi sanıldığı kadar ahmak değil. Hep aklı selim hedef kitlem yapmaya çalıştım. Aklı selim olmaya gayret eden birisi olarak. O yüzden e, bu konuda zaten aynı fikirdeyiz. Söyleyecek bir şey yok. Az önce söylediğim için yinelemiyorum. Ama Türk futbolunun gelişememesinin en büyük nedenlerinden biri de Türk futbol medyasıdır. Onu da söyleyeyim. Yabancı hakemin performansını beğendim mi? E güzel, daha az konuşuldu. Yani pozisyon pozisyon söylemeye gerek yok. Daha az konuşuldu. Tamam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdilik virgül koyalım, nokta demeyelim. Siz yorumlara yeni sorular varsa yazınız lütfen. Karşılıklı konuşmaya devam edelim. Ee, ben sevdim çünkü. İkincisini de yapalım kesin. Daha çok böyle hatıraydı işte ya da kendi kişisel yolculuğumuzla ilgili bizim mesleği yapmak isteyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız olursa onlara belki ilham olacak birkaç cümleyi de yolculuğumuzdan birkaç cümleyi de anlatırız. O yüzden yorumlarda görüşürüz.
Ufuk Bey'den de sözümüzü aldık. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Takipteyiz, takipte kalın.